Selam Büyük Galatasaray ailesi, yine nefes kesen bir video ile karşınızdayım. Videoya başlamadan önce küçücük ama çok önemli bir hatırlatma. Taraftarın kanalı yalnızca sizin desteğinizle büyüyor. O yüzden daha videonun başındayken aşağıya bir beğeni bırakmayı ve henüz abone olmadıysanız aramıza katılmayı unutmayın. Bu videoda hedefimiz 1905 beğeni olsun. Hadi lafı uzatmadan hemen başlayalım. Galatasaray için sürpriz bir transfer iddiası Fransızların ünlü gazetesi L'Equipe'den geldi. Fazla forma şansı bulamadığı için ayrılık kararı alan 26 yaşındaki stoper Salisu için Galatasaray devreye girdi. Monaco yöneticisi Thiago Scuro'nun da ayrılığına onay verdiği Salisu için transfer hamlelerinin sıklaştığı belirtildi. Salisu için en büyük adayın Galatasaray olduğu ve kariyerini yeniden yükselişe geçirmek isteyen yıldız stoperin sarı kırmızılı formayla mücadele etmek istediği kaydedildi. Monaco'nun 2023 yazında 15 milyon euro bonservis bedeli ödeyerek Southampton'dan kadrosuna kattığı Ganalı stoper, geçen sezon 24 resmi maçta oynadı. Galatasaray stoper transferinde resmen harekete geçti. Şampiyonlar Ligi'nde son dönemde alınan sonuçlara rağmen çıtayı yükselten ve başarı hedefinden vazgeçmeyen Sarı Kırmızılılar defans hattını güçlendirmeye kararlı. Bu doğrultuda geniş bir transfer listesi havuzu oluşturan Galatasaray, Ocak ayında mutlaka bir stoper hamlesi yapmayı planlıyor. Listenin ilk sırasına yazılan isimse Real Madrid'in yıldızı Rüdiger. Sezon sonunda İspanyol deviyle sözleşmesi bitecek olan Antonio Rüdiger, tecrübesiyle teknik patron Okan Buruk'un radarına takılmış durumda. Real Madrid'le henüz yeni kontrat imzalamayan 32 yaşındaki Alman stoperin teklifleri açık olduğu belirtiliyor. Leroy Sané'den Galatasaray hakkında çok olumlu geri dönüşler alan Rüdiger, parçalı formayı giymeye oldukça sıcak bakıyor. Galatasaray oyuncunun sezon sonunda serbest kalacak olmasının avantajını da kullanarak önce Rüdiger'le görüşecek, ardından da Real Madrid'e transferi sezon sonuna bırakmamak adına teklifini sunacak. Buruk, transferin gerçekleşmesi halinde Rüdiger Sanchez ikilisinin Şampiyonlar Ligi'nde de ekibine seviye atlatacağını düşünüyor. Bu durumda milli stoper Abdülkerim de savunma rotasyonunun önemli bir parçası haline gelecek ve kadroda beklenen derinlik yaratılacak. Kadrosuna kaliteli bir stoper katmak isteyen Galatasaray'ın gündemine sürpriz bir isim geldi. Hollanda Ligi ekiplerinden Ajax'ın Hırvat stoperi Josip Sutalo'nun sarı kırmızılılarla transfer görüşmelerinde bulunduğu öğrenildi. Stoper pozisyonunda hem kalite hem de sayısal olarak yükselmek isteyen Galatasaray'da Okan Buruk da Sutalo ismine sıcak bakıyor. Kulübüyle olan sözleşmesi 2028 yılında sona erecek olan tecrübeli futbolcu, geçen sezon 45 karşılaşmada oynayıp 3 kez de gol sevinci yaşamıştı. 25 yaşındaki yıldız stoper 2023 yazında Dinamo Zagreb'ten Ajax'a tam 20 milyon euroya imza atmıştı. Savunma hattını güçlendirmek isteyen Sarı Kırmızılılar daha önce de gündemine gelen Pavlovic'i yeniden listesine aldı.
23 yaşındaki stoper Salzburg'dan Milan'a 18 milyon euro bonservis bedeliyle transfer olmuştu. Sırp oyuncunun Milan'daki geleceği belirsizliğini koruyor. Galatasaray'ın savunma hattına takviye yapmak istediği ve Pavlovic'in durumunu yakından takip ettiği öğrenildi. 2028 yılına kadar Milan'la sözleşmesi bulunan Pavlovic daha önce Partizan, Monaco, Cercle Brugge, Basel ve Red Bull Salzburg formalarını da giymişti. Sırbistan milli takımında 43 kez görev alan başarılı savunmacı bu maçlarda 4 de gol kaydetti. Transfer gelişmeleri Galatasaray'da yakından takip edilecek. Galatasaray transfer döneminde orta sahaya mutlaka takviye yapmayı planlıyor. Belçika Ligi ekiplerinden Kulüp Brugge'de forma giyen Rafael Onyedika bu doğrultuda Sarı Kırmızılıların listesinde ilk sıralarda yer alıyor. Teknik direktör Okan Buruk'un da çok beğendiği 24 yaşındaki Nijeryalı yıldız için vatandaşı Victor Osimhen de devreye girdi. Futi Afrika'da yer alan habere göre Galatasaray güncel piyasa değeri 20 milyon euro civarında gösterilen yetenekli orta saha için 15 milyon euroyu gözden çıkardı. Kulüp Brugge ise oyuncusu için 25 milyon euro talep ediyor. Rafael Onyedika'yı gözüne kestiren Cimbom'un bu bedeli ödemek istemediği, sözleşmesinin son yılına yaklaşan Nijeryalı için en fazla 17 milyon eurolara çıkabileceği de aktarılan haberde Onyedika'ya yakın bir kaynağın, "Evet, Galatasaray'ın ilgisi doğru ancak şu anda onunla ilgilenen tek takım onlar değil. Aslında Türkiye'de onu isteyen tek takım da onlar değil. Galatasaray ve bir kulüp daha var. Onlar da Türkiye'de ilk üçte yer alıyor," dediği ifade edildi. Ön libero'nun haricinde merkez orta saha ve stoper olarak da oynayabilen Onyedika aynı zamanda Victor Osimhen'in de milli takımdan arkadaşı. Galatasaray'da devre arası transfer dönemi için çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Sky Sport'ta yer alan habere göre Sarı Kırmızılılar Hoffenheim'da forma giyen Umut Tohumcu'yu radarına aldı. 21 yaşındaki oyuncunun Ocak'ta takımdan ayrılacağı iddia edilirken Galatasaray'ın da genç ismi gündemine aldığı yazıldı. Haberde ayrıca Alman temsilcisinin Umut'la sözleşme görüşmesi yaptığı ve bir yıllık ek bir kontrat imzalamak istediği de belirtildi. Orta sahada oynayan Umut Tohumcu'nun Bundesliga temsilcisi Hoffenheim'le olan sözleşmesi ise 2028 yazında sona erecek. 2004 yılında Almanya'nın Offenburg şehrinde doğan genç yeteneğin Galatasaray'la anlaşma sağladığı, Hoffenheim'ın ikna edilmesi halinde Umut'la 2030 yazına kadar sürecek bir sözleşme imzalanacağı da gelen bilgiler arasında. Şampiyonluk yolunda emin adımlarla yürüyen Galatasaray bir taraftan da devre arası transferi için kolları sıvadı. Kadrosuna bir sol stoper ve bir de orta saha takviyesi yapacak olan Sarı Kırmızılıların gözdesi Andre Zambo Anguissa oldu. Napoli'de forma giyen 29 yaşındaki futbolcu Sarı Kırmızılıların radarına girdi. İtalyan ekibinin yeni sözleşme teklifini kabul etmeyen ve kontratı sezon sonunda bitecek olan Zambo Anguissa fırsat transferi olarak belirlendi.
Anguissa'nın transferi için Galatasaray'ın elini güçlendiren kritik bir nokta var. Kamerunlu futbolcunun menajeri Galatasaray'ın kadrosuna kattığı Wilfried Singo'nun temsilcisi Maxim. Galatasaray Kulübü ile ilişkileri iyi olan menajer Maxim'in de Anguissa hamlesinde etkili olduğu öğrenildi. Okan Buruk hem 6 hem 8 numara oynayan orta saha oyuncusu isterken kriterlerine uyan Anguissa'nın alınması için onay verdi. Napoli sözleşme uzatmak için bastırsa da İtalyanlar 29 yaşındaki oyuncuyu ikna edemedi. Anguissa'nın Galatasaray'a gelmeye sıcak baktığı, İstanbul ve kulüp hakkında bilgi topladığı öğrenildi. Galatasaray'da transfer gündemi hız kesmeden devam ederken Arjantin Ligi ekiplerinden Boca Juniors'un Galatasaray'ın yıldız orta sahası Lucas Torreira ile ciddi şekilde ilgilenmesi gündeme damga vurdu. Boca'nın Uruguaylı Dinamo için sarı kırmızılılarla resmi temaslara başlayacağı da gelen bilgiler arasında. İspanyol basınında yer alan haberlere göre Boca Juniors, Lucas Torreira'yı kadrosuna katmayı çok istiyor ancak oyuncunun maaşını karşılamaları zor görünüyor. Haberin detaylarında ise Galatasaray'ın absürt bir teklif gelmemesi halinde Uruguaylı yıldız oyuncuyu kesinlikle satmayı düşünmediği belirtildi. Galatasaray'ın Lucas Torreira için 30 milyon euronun altında gelecek teklifleri değerlendirmeye dahi almayacağı öğrenildi. Teknik direktör Okan Buruk da Uruguaylı yıldızı değerini bulsa bile gönderme taraftarı değil. Boca yetkililerinin ilk sözlü tekliflerinin kulislerde dolaşan söylentilere göre 18 milyon euro olduğu, ancak bu rakamı 20 milyon euro seviyelerine çekebilecekleri de gelen bilgiler arasında. 2022 yazında Galatasaray'a 6 milyon euro karşılığında imza atan Torreira'nın Galatasaray'la olan sözleşmesi 2028'e kadar devam ediyor. La Liga devi Real Madrid'in yıldızı Rodrigo, İspanyol basınına göre kış transfer döneminde Galatasaray'ın yolunu tutabilir. Galatasaray'da transfer dönemi için hazırlıklar tüm hızıyla sürerken gündeme bomba gibi bir isim düştü. Sarı Kırmızılılar Real Madrid'in sambacı yıldızı için kolları sıvadı. Geçtiğimiz günlerde Brezilya milli takımıyla Senegal bir hazırlık maçında karşılaşmış, Real Madrid'in Brezilyalı yıldızı Rodrigo ile İsmail Jakobs mücadelenin ardından sosyal medyada birbirlerini takip etmeye ve paylaşımlarda bulunmaya başlamıştı. Kendisiyle ilgilenen Galatasaray hakkında Jakobs'tan bilgiler aldığı iddia edilen Rodrigo için Sarı Kırmızılıların ilk temaslarda bulunduğu da gelen bilgiler arasında.